Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. You got to know. You got to know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. It up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. You got to know.
Narrator dialog, okay, but narr narrator heading level one, exiting narrator.
Pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up.
Evet, başladık herhalde. Merhabalar herkese. Bura burada dostlar, hoş geldiniz tekrardan. Her zaman olduğu gibi karşı karşıya. Son durum değerlendirmesini yapacağız. Anlamaya çalışacağız son durumun ne olduğunu, piyasalarda neler var neler yok, nereye doğru gidiyoruz. yüz on dokuz bin altı yüz yirmi dokuz dolara kadar ulaştık. Acayip bir seviye. Daha da çok ileriye doğru gideceğiz mi? Daha güzel bir süreç olacak mı? Daha da çok yükselebilir miyiz? yüz yirmi beş bin dolar, yüz otuz bin dolar, yüz elli bin dolar gelecek mi? Soru işaretlerinden hepsi bunlar. Tabii ki bunları konuşmaya çalışacağız ilerleyen süreçte. Ee, ayrıyetten sorularınız varsa arkadaşlar chatten yazabilirsiniz. Sorularınızı cevap vermeye çalışıyoruz. Güzel bir yayın olsun. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğen butonuna basarak kanala yardımcı olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. iki bin izleniyor videolar. Acayip azaldı. Acayip bir azalma söz konusu. Ee, umuyoruz ki <laughs> birazcık da olsa yükselebilir. Bakalım ilerleyen süreçte nasıl bir tempo izleyeceğiz. Şimdi yayını kısa tutacağım. on on beş dakikalık bir yayın olacak. Yani kaç dakika oldu zaten? iki üç dakikadır konuşuyoruz. Ee, hızlısından bir hemen bir ilerleyelim. Sorularınız varsa da son beş dakikada sorulara bakacağım. Şimdi bugün ne yaptılar? Bir aşağı yönlü bir vurma geldi. Yani T P alanlar yaşadı. Şimdi çoğunuz T P almadınız. T P almadınız, çıkmayalım dediniz, bekleyelim dediniz. O yüzden aşağı yönlü vuruyorlar kırbacı. Yani baktığımız zaman genel açıklama bu şekilde. E ama e, bir rally sürecindeyiz dediğimiz gibi. Yani ilerleyen süreç bir rally süreci arkadaşlar. Yani bunu bayağıdır konuşuyoruz zaten. Bir rally sürecinde oturduğumuzu biliyoruz. O, o yüzden muhtemel şartlar altında İlerleyen süreç bir rally süreci olacak. Ama ne kadar uzun sürer, ne kadar daha çok ilerleriz, nereye kadar gider vesaire. Onların hepsi soru işareti tabii ki de. Yani ne kadar çok gideceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama baktığımız zaman şöyle düşünmek lazım bence. Esas olarak baktığımız zaman. Yani abi yüz on dokuz bin beş yüz altmış altı dolarda oturuyoruz. Hani yüz seksene çıkmaması için bir neden var mı? Tamam, yüz seksen olmaz, yüz elli olur. Bazıları yüz elli bin dolar diyormuş. Ben demiyorum. Kaç kişiden duydum yüz elli bin dolar diyen diye. Ya bilmiyorum, hani yüz elli mi olur, yüz kırk mı olur? Ee, nerelerden döneriz vesaire bilmiyorum ama baktığımız zaman böyle bir görüntü var yani. Şimdi buralar T P alma konumu mu hala? Vallahi almayı düşünmüyorum. Neden? Çünkü mesela AVAX'a vesaire baktığım zaman e, daha böyle T P alma konumunda değiliz gibi gözüküyor. Şimdi bir e, hemen bir hızlı bir şekilde U S beş yüz, U S yüz, U S otuza bir bakalım. Şimdi arkadaşlar en son konuştuğumuz zaman U S beş yüzde mesela altı bin üç yüz seksen yedi dolar seviyesindeyiz ya. Yani bunun düşmesi için bir neden şu anda yok. Tamam, direnç konumunda olabiliriz. Birazcık da olsa alım konumunda değiliz. Ama düşmesi için çok bir neden olduğu kanısında değilim. Hala trend yukarıya yönlü. O yüzden bir nebze de olsa yükseliş devam edebilir gibi gözüküyor. U S yüzde de aynı şekilde gözüküyor. U S otuza baktığımız zaman, yani Dow Jones Endüstri ortalamasına baktığımız zaman Megafon'un altından bir destek alıp dönebilir gene bir daha. Yani U S otuz, yani Dow Jones ve I W O'da sat sinyalleri var. U S yüz ve U S beş yüzde de al. Tabii bunlarla ilgilenmiyorsunuz çoğunuz. Altcoin'lere bakıyorsunuz. Şimdi hemen hızlıca altcoin'lere bakacağım arkadaşlar. Ama bunları bir söylemek istedim en başta. Altına baktığımız zaman bence altında sat konumundayız. Sat konumu geldi altında. Ya ben altınları sattırmak istiyorum, açık söyleyeyim yani. Altını satıp başka bir şey yapmamız lazım. Yani altını satıp böyle nakitte beklesek bence daha güzel olabilir. Ya burada bir short pozisyonu var. Dikkat ederseniz. Ee, şöyle bir short. Buralara stoplu. Yani şöyle bir yüzde yedilik bir kazanç olabilir gibi gözüküyor. Ee, altında sat sinyali var arkadaşlar. Yani satmak istiyorsanız altını satabilirsiniz istiyorsanız. Ben olsaydım satardım açıkçası. Yani döner mi, terse vurur mu, Sebastian'ı çekerler mi buradan bize bilmiyorum. Yani Sebastian çok aktif değil o aralar. Uyuyor galiba sanırım şu anda. Ee, Sebastian'ın durumuna göre değişebilir, bilemiyorum. Ama genel hatlarıyla baktığımız zaman güzel bir görüntü var. Şimdi Ya bu AVAX'ı yürütmeyecekler arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani AVAX'ı aldık diye yürümeyecek. Ee, haberiniz olsun. O yüzden farklı limanlara bakın. Yani benim baktığım limanlara bakmayın yani. Ama zaten son iki yıldır bir iki üç tane coin söyledik o kadar yani. Başka bir şey olduğu yok. Benim baktığım limanlara bakmayın. Daha güzel projeler var. Yani piyasada şu anda zaten ben size dürüstçe söyleyeyim. Çoğu kişinin tersini yapıyor olursanız daha çok para kazanıyorsunuz. Yani bunu anlayan sayısı zaten yüzde beş on falan. E ama tersini <laughs> yapınca daha güzel para kazanıyorsunuz. Şimdi o yüzden AVAX almanızı ben önermiyorum açıkçası. Ee, yani AVAX almanıza gerek yok genel hatlarıyla. Neden biliyor musunuz? Çünkü AVAX öyle çok güzel bir seviyede oturmuyor. Bir de Ethereum daha çok yükseliyor. Mesela Ethereum'a vesaire baktığın zaman ilk hareket Ethereum bazlı olacağı benziyor zaten. dört üç yüzlere kadar attı. beşe kadar vurabilirler burada. Kısa vadeli Ethereum'ları full longlayın arkadaşlar. Yani alabileceğiniz bütün parayı oradan kazanın bence. Başka türlü para kazanamazsınız çünkü. Öyle bir görüntü var yani. Ee, yani en başta Ethereum gidecek. Ondan sonra diğer altcoin'ler gidecek gibi gözüküyor. Yani en başta böyle hepsinin birlikte yükseldiği böyle bir rally yok. İlk başta belli projeler gidiyor. Ondan sonra diğerleri gidiyor. E, o yüzden öyle olduğuna göre ona göre aksiyon çizmek lazım. Ona göre e, hareket etmek lazım. Yani diğer türlü hareket ederseniz sorun olabilir. E tabi sen ne yapıyorsun diye sorduğum zaman ben bekliyorum hala. Ya ben aksiyon planında değişiklik yapmadım. Çünkü ilk planım öyleydi ama şu anda mesela giriyor olsaydım ben Ethereum'a girerdim. Ethereum haricinde X R P'ye girerdim. X R P haricinde mesela iki üç tane daha proje bulup hemen şey yapardım. Portföyü böyle beş tane üründe kapatırdım ama e, Ethereum daha iyi gibi gözüküyor baktığımız zaman. Ethereum'dan daha iyileri var mı? Var. Girmemiz gereken projeler var ama in başta yani ilk aşamada mesela Ethereum'un gitme ihtimali daha yüksek gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden öyle hareket edebiliriz diye düşünüyorum. Bazıları soruyor Buğra diyor hani altcoin'lerde diyor ben çok aşırı derecede aşağıdayım ne yapabilirim vesaire diye soranlar var. Ee, vallahi açıkçası hani o aldığınız projede kalmanızı ben önermiyorum arkadaşlar. Hangi proje olursa olsun. Yani o projede bir aksiyon planı yapmanız lazım. Bunun için benim de özel olarak temasa da geçebilirsiniz istiyorsanız. Yani o projenin ne olduğuna bağlı. E, çünkü daha yakından yardımcı olabilirim eğer böyle bir durumda söz konusuysa sizin hakkınızda. E, sıkıntı olabiliyor çünkü çoğunlukla. Yani onu kesinlikle yapın yani ilerleyen süreçte. E, ki hani yardımcı olabilelim. E, ayrıyetten Ethereum e, rallisini yaşadıktan sonra diğer altcoin'lerde bir rally gelecek. Yani en başta hepsinin yükseldiğini görmüyoruz. İlk başta Ethereum yükselecek. Ardından diğerleri yükselecek. Yani dün seviyeleri çok net bir şekilde konuştuk. Bir sürü seviyeyi. E, ondan öncesinde Ethereum yükselmeden, Bitcoin yükselmeden güzel bir şekilde birkaç şeyden bahsetmeye çalıştık yükselişin gelebileceği hakkında. E, bunları demeye de devam edeceğiz. Şimdi o yüzden dikkatli olun diyorum ben açıkçası. Yani dikkatli olma zamanı geldi arkadaşlar. Kısa ve öz olarak konuşmak gerekirse. Yayını yüz yetmiş dokuz kişi izliyor. İnanamıyorum ya. Ciddi anlamda hani bayağı bir düşüş var yani aşağı yönlü olarak. Ee, chat'e bir bakacağım. Bura döndük mü? Bura iyi yayınlar. Evet başladık herhalde. Enes gelmiş, Harun gelmiş, Alper gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Recep H N T'yi sormuş. Ee, H N T'ye bir bakalım. Chat'ten gelenlere bakacağım bu arada. Yani en yukarıdan yazanlara bakacağım yani. Şimdi bu H N T'yi söyleyen birkaç tane lavuk vardı. Ben söylemedim açıkçası. Antenleri alan birkaç arkadaş vardı. Antenleri farklı bir yerine soktular. Ee, kötü oldu, üzüldüm. Açıkçası öyle olmasını istemezdim. Ama toparlayacaktır illaki. Yani on dolar bandıyla, yani yirmiye çıkar mı bilmiyorum ama on dolar bandı önemli bir seviye olabilir. iki dokuzda oturuyor zaten. Yani ne olur ne biter bilmiyorum ama ya işte iyi analiz etmek lazım. Bu olayın şeyi bu. Ya coin'i iyi analiz edeceksin abi. Bazıları var mesela coin'i iyi analiz. Biz en iyi analizi yapan adam biziz yani. Bizden iyisi yok, ben sana söyleyeyim. Yani hatlarıyla. Acayip bir analiz yapıyoruz. Öyle böyle değil. H N T dedik daha öncelerinde iki katında yarısı dedik. iki katına yarısı geldi. Beş katına çıktı. Oradan vuranlar oldu. Vesaire. Ondan sonra aşağı doğru çaktılar. E şimdi bundan sonra ne olacak H N T'de Recep? E girmişsen mesela yirmi sekiz otuz dolarlarda e iki dolara üç dolara düşmüş. Ne yapacaksın? sekiz doları bekleyeceksin Recep. Yani sekizi bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok. sekizi bekleyeceksin. ona çıkar, on ikiye çıkar, yirmiye çıkar. Oraları benim işim değil. Bilemiyorum ama sekizi bekleyeceksin. sekiz geldikten sonra gireceksin. En iyi analiz öyle yapılır. Başka bir analiz yok burada. sekiz geldikten sonra gireceksin. E o yüzden sekizin gelmesini beklemek lazım. Genel hatlarıyla. sekiz gelirse yürür gider. Bu işler böyle, yapacak bir şey yok. bin altmış gün sürüyor rally ve en son altmış yedi gün kaldı rally'nin bitmesine. Doğru bir analiz. Ahmet söylemiş. Ee, abi bu iki bin yirmiden beri içeride kalanlar ne yapabilir? Bir de o açıdan bakabilir miyiz? iki bin yirmi ikiden beri.
Yani ne yapabilirsin ki şimdi bu saatten sonra? Bir kere altcoin'de kaldın. Altcoin'den Bitcoin'e geçemedin. iki bin yirmi bir yılında. yirmi iki yılının sonunda. E Bitcoin'den altcoin'lere geçemedin en son şu anda. Gittin gene aynı coin'de takılı kaldın. Şimdi ben sana daha ne söyleyebilirim ki? Bak açıklıyorum sana mevzuyu. Gittin bir tane altcoin'de takılı kaldın iki bin yirmi ikide. Bizimle birlikte tepede çıkmadın, dolara geçmedin. Dolara geçtikten sonra F T X'in batışıyla dibi almadın. F T X'in batışından sonra en son yüz K'yı test ettikten sonra altcoin'lere girmedin. E altcoin'lere girmedin, gittin aynı projede takılı kaldın. Hala da bekliyorsun. Ne yapacaksın şimdi? Gideceksin Ethereum alacaksın ilk önce. Tamam mı? Ben sana dedikten sonra diğer altcoin'lerime gireceğim. Ondan sonra yolunu bulacaksın. Başka bir açıklaması yok bunun. Gittin hala o coin'de bekliyorsun abi. Recep. Niye o coin'de bekliyorsun Ahmet? Burak sormuş soruyu. Altın satılamaz kardeşim demiş. Bura bu piyasadan çok koptun. Vallahi ne alakası var ki? Bu piyasadan kopmakla alakası yok yani. Altın satılmazla alakası yok. Altın satılır abi. Yani trade setup'ı gelir satılır. Burada trade planının ne olduğuna bağlı olarak değişir olay. Ne yapmak istediğine göre değişir. Altın çıkmış buradan uzaya, bana diyorsun ki altın satılmaz. Sen böyle dediğin için daha çok satacağım. Yarın konuşacağım ve portföyde satacağım. Bu çok güzel bir sinyal. Ben böyle kazandım hep parayı. Chat'ten üç beş kişi bana saydırdı. Dedi ki bu çalışmaz. Acayip para vurdum. Yani Kamuran botunda da öyle yaptım bu arada. Yani herkes saydırdı etti, öyle olmaz böyle olmaz şöyle olmaz dedi. Tamam mı? Ben hiç ilgilenmedim. altmış beşten elliye düştü. Bütün millet battı. E ne oldu? Orada parayı vuran vurdu. kırk yedide bir herkesi batırdık. yirmi dokuzda bir herkesi batırdık. En son on altı sekiz yüzde bütün dünyayı batırdık. Yani o yüzden altında olmaz dediğiniz her şey olur arkadaşlar. Ben burada on yıldır altın bekleyen oyuncu biliyorum. Adam tamamen altına köle gibi bakıyor. Neden? Bin yıldır kabul edilen bir ürün diye. Bu oyunda kazanmanın binlerce yöntemi var. Hiçbir şekilde tek bir yöntem yok. Yani tek bir yönteme bağlı kalarak eğer oyunu oynuyorsanız e, o zaman e, ben saygı duyarım. Fark etmez sadece altın alıyorsanız ama yani bu doğru olduğu anlamına gelmez. Burada tek bir doğru yok hiçbir zaman. Yani altın alınır veya satılır. Bu doğru sizin planınıza göre değişir arkadaşlar. O yüzden Bu yorum yanlış bir yorum yani. Onu söyleyeyim. Altın satılamaz yanlış bir yorum. Altın satılır abi. Altın üç bin üç yüz elli altı dolara gelmiş. Ya teknik analiz açısından baksan bile satılır. Altın her zaman satılır şu anda. Yükseliş sürecinde. on yıl beklerken hiçbirinizin gıgı çıkmıyordu. Şuralarda beklerken altın oyuncuları. En son bir rally yaptı diye mi bir şeyiniz kalktı? Öyle bir şey yok yani. Genel hatlarıyla. Bunu bir çakarlar buradan aşağı, o zaman görürsünüz bir şeyinkini. Daha öncelerinde görmedik mi? elli bin defa aynı şey oluyor. Hiçbir değişiklik yok. O yüzden bana kimse demesin altın buradan uzaya doğru uçacak bilmem ne olacak falan. O geçti borun pazarı. Neredeydiniz abi biz iki bin yüzde konuşurken bunu? Hiçbiriniz yoktunuz. O yüzden bana diyemezsiniz altın buradan satılmaz diye. Altın satılır arkadaşlar bu saatten sonra. Altın bayağıdır satılır. Altın yukarı çıkarken satılır. Her ürün yukarıya çıkarken satılabilir. üç bin itibariyle satmaya başladıysan yanlış yapmıyorsun. üç bin altının satış konumudur. Bu kadar basit ve net. Çok zeki olmanıza gerek yok. Yani bakın on yıl yatay gitmiş bir tane tablo var. Bitcoin satılır. Bana diyor ki Bitcoin. Mesela Bitcoin satılmaz diyen var mı chatten? Bana söylesin. Bitcoin satılmaz yüz yirmi bin dolarda. Bu oyuncu yeni gelen oyuncudur. İşi bilmeyen oyuncudur. Bütün malı sat konumuna geldik. Buradan bütün malı satan adama ben hiçbir zaman yadırgamam. Adam yükselirken satıyor, zeki oyuncu. Helal olsun. Aptal oyuncu değil. Tamam mı? Bize öyle oyuncular lazım zaten. Geri kalan herkes siliniyor. Şimdi yenileri gelecek. Bana diyecekler ki Buğra bütün malı alalım mı? Biz ne diyeceğiz? Aynı şeyi söyleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden fark etmez yani kimin ne söylediği bu saatten sonra çok da önemli de değil. Fıfı yani bilen bizi biliyor. Şimdi bugün chatte normal user'dan fazla mod var aynen. Acayip bir mod sayısı var bugün. Bura bence iki bin yirmi dokuzda Bitcoin, Ethereum ve Link X R P yürür gibi. Şimdi Ahmet güzel söylemişsin de yani şey lazım. Niye iki bin yirmi dokuzda hangileri yürüyecek? Şimdi Amerika bazlı olanların yürümesinde bir neden var. iki bin yirmi dokuzda ama esas iki bin yirmi beşte Amerika bazlı yürümelerinde bir neden var. Bu yıl. iki bin yirmi dokuzda belki daha farklı olaylar olacak. Bura bu Discord olayında yardımcı olur musun? Telegram'dan yatırım ka- grubunu kapa... Ya yatırımcı grubu duruyor şu anda. Diğer bir grup var, onu göremiyorsunuz siz. Pinlenmiş bir tane grup yok herhalde sizde. Yatırımcı grubunu Discord'a taşıdık yeniden. Discord'da mavi liste vesaire vardı ya, oradan daha kolay oluyor. Oraya taşıdık ama adamlar Discord'u V P N'le banladığı için ben onu düşünemedim. Çoğu kişi giremeyecek şimdi. Ee, V P N kurmanız lazım.
V P N kurun o yüzden. Bura iki bin yirmi altıda Bitcoin dipteyken long açsak, beklesek iki bin yirmi dokuza kadar olur mu? Olur. E N A düşünceniz kısa vadede nedir hocam? Tekin Şimşek. Bakalım. E N A sıkıntılı bir proje. Bunu söyleyeyim. Bayağı sıkıntılı bir proje. Yani yukarıda bir üst seviyesi var. Bir üst seviyesine çıkarsa ne mutlu sana. Yani bir üçlerden vesaire dönebilir ama esas dönebileceği ben seviye sana söyleyeyim bir altı falan. Yani bir altının üzerine çıkmadan dönmesi birazcık daha zor gibi gözüküyor. bir altıdan aşağı sıfır elliye kadar düşebilir gibi gözüküyor ilk kırdığı seviye. O yüzden öyle bir görüntü var şu anda. Yani bir altıyı beklemek lazım. sıfır yetmiş dokuza giriş önermiyorum ben. Buraya Ethereum fiyat beklenti nedir? sekiz bin dolar. Her rallide bu şekilde değil miydi önce? Ethereum yükselir. Ethereum iki x yaptıktan sonra diğerleri gümbür gümbür gelirdi. Aynen öyle. Evet, neredeydik başka? Onun haricinde. Arkadaşlar beğen butonuna basmaktan vazgeçmeyin. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Bura bir şey soracağım kardeşim. Millet diyor ki eskisi gibi değil şimdi coin çok, para yok V S V S ama eskiden B T C altmış K'daydı, şimdi yüz yirmi K. Şimdi adam Bitcoin paritesinde B T C X coin'e kaydırsa zaten çılgın bir giriş değil mi? Doğru söylüyorsun. Kesinlikle öyle. Senatör söylemiş. Ya Bitcoin bazında müthiş bir giriş seviyesindeyiz. Altlar AVAX, I N J, Link nerelere gider? AVAX yürüyecek bence ama iki bin yirmi dokuzda daha çok yürüyecek. Enjin ve Link'i, Link'i dün, dünkü yayında konuştuk. Millette para kalmadı buraya, o yüzden izleyen yok. Yani sözde öyle de bence insanlar bunaldı artık. A R K M'yi sormuş Emre Diş. Bakalım bir. <clears throat> Vallahi A R K M'de de kötü bir görüntü olduğu kanısında değilim açıkçası. Ya çünkü sonuçta bayağı bir aşağı yönlü indiği konumda oturuyoruz. Kötü bir görüntü yok arkadaşlar. Yani öyle bir görüntü olduğu kanısında değilim yani. Kötü bir görüntü oluyor olsaydı şey yapardı. İlla ki daha aşağıya doğru inebilirdi yani. Hani e, daha fena vurabilirdi aşağı yönlü olarak. Ya ama öyle bir görüntü yok yani. Ee, evet çok soru var. Chat'ten değil de moderatör arkadaşlardan gelen sorulara bakacağım. Ee, şöyle bir bakalım bir.
Çünkü o arkadaşlar soruları seçiyor. <coughs> Altcoin'lerde tepe ne zaman gelir diye bir soru var. <coughs> Ethereum yedi bin dolardan sonra. yüz on bine kadar düşer mi hocam Bitcoin? Bakalım. Vallahi yüz on bin dolar kritik bir seviye. yüz ona düşerse alım yapılır. Çok güzel soru bence. Discord alanında yardımcı olur musun? Telegram yatırımcı kapattınız mı? Kapamadık. Devam ediyor. Ee, bana Telegram'dan ulaşın arkadaşlar. Discord'u aktif edelim size. Ena'ya baktık. Boma'yı sormuşlar. Boma'ya dün baktık. Others Day'e bakalım bir de. Son olarak buna bakıp yayını sonlandıracağım. Kısa bir yayın olacak. Ya genel gidişat aşağı yönlü arkadaşlar Others Day'de. Ama şöyle bir avantajı var. Yani Top onun haricindeki dominansa baktığımız zaman buradan yukarıya yürüyebilir. Güzel bir görüntü olabilir yani. Altcoin sepeti yaparsanız nereye koyarsınız? X R P, AVAX, Peanut, B N B, e, Cardano olabilir, Ethereum olabilir. Ondan sonracığıma. Yani dün, dünkü yayında konuştuğumuz coinler yani. X R P, ya Solana bile olabilir. X R P, Solana, e, Peanut, AVAX, B N B. Ondan sonra bir tane daha vardı. Hangisiydi o ya? Bir tane daha vardı. Hangisiydi? Bir bakalım bir saniye. Söyleyeceğim arkadaşlar bir saniye. beş tane var çünkü. Bir daha son olarak bunu söyleyeyim, sonra yayını sonlandıracağım. Sorularınızı Telegram'dan sorabilirsiniz bu arada. Sorun arkadaşlar var. Bakacağım onlara da. Merak etmeyin. Ee, nelerdi ya? AVAX, X R P, Peanut, ha, Sui, B N B. AVAX, X R P, Peanut, Sui, B N B arkadaşlar beş tane. Onun yanına Solana, Cardano, Ethereum eklenebilir. Ethereum'da kalınabilir bir yüksek miktarda bir süre. Solana, Cardano'ya dönülebilir sonra diğerleriyle birlikte bölüşülebilir. Arkadaşlar teşekkür ediyorum yayına katılan herkese. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu arada Ali Dal donation atmış. Onu görmedim. Bura eski günlerdeki gibi Pump It Up girişimci yapacağımız günler geliyor mu? Geliyor, az kaldı diye düşünüyorum. Umuyoruz ki göreceğiz. Bir sonraki videoda